Arkadaşlar, hikaye paylaşmaya çalıştığımızda bu şekilde yabancı müzikler çıkıyordu. Türkçe şarkıcı yazsak bile yine çıkmıyordu. Bu tür sorunların profesyonel hesaptan dolayı yaşandığını biliyoruz. Öncelikle profilimize girip sağ üst köşedeki üç çizgiye tıklıyoruz. Ara kısmına işletme yazıyoruz. Alt kısımlardan hesap türünü değiştir diyoruz. Gelen ekrandan kişisel hesaba giriş yap diyoruz. Tekrar onay istiyor. Kişisel hesaba geçiş yap diyoruz. Kontrol amaçlı tekrar herhangi bir hikaye paylaşalım. Türkçe müzikler çıktı. Şarkıcı ismi aradığımızda da tüm şarkıları karşımıza geliyor. Kolay gelsin.